Az önce benim havalı ve cool bir insan olduğumu kabul etti.
Ay yani işiniz gücünüz yok böyle birbirinizi
Karım sensin.
Sen ben yokken Taci'ye yakınlık mı gösteriyorsun bakayım ha?
Suratı değişti.
Ha şöyle. Hadi bak. Öyle Taci'cim. Hadi gel odamıza çıkalım. Şöyle bak kopyamız falan olmadan rahat.
Evet canlar, aradan biraz vakit geçti. Ee, size birazcık sabah neler yaptığımı çektim. Şimdi üzerimi değiştirdim ve e, evden çıkacağım. Saatlerimiz şu an e, iki on iki geçiyor. Zeyd'i e, en geç üçte almam gerekiyor. üçe kadar kayıtlı çünkü. O yüzden hemen bir onu almadan önce markete gideceğim. E, birkaç ihtiyacım, birkaç eksiğim var. Yarın da e, şeymiş, faya takmış, yani her yer kapalı. Bu arada çamaşır katlamıştım ya, tekrar bir sepet daha serdim arkadaşlar. Ee, şöyle saçımı bırakacağım. Gerçekten çok dağınık bir vaziyette. Ama dışarıda öyle bir güneş var ki gözlüğümü takacağım. Bugün unutmayacağım. Şu Prada gözlüğümü de biraz kirli sanki camları.
Evet. Şimdi gidiyorum. Şu çantamı alacağım. İçine de bir tane poşet koydum. Ee, alışverişimi içine koymak için. Bu şekilde o zaman çıkalım markete.
A few moments later.
Canlar ben eve geldim. Size hemen şöyle aldıklarımı göstereceğim. Ee, şöyle plastik tabak ve e, bardak aldım. Yani kağıt daha doğrusu, plastik de değil. Ee, yarın pikniğe gideceğiz ailecek. İşte kayınvalidem, e, görümcelerim hep beraber böyle. E, gidelim dedik. Hava güzel. Bir de yarın e, resmi tatil. E, görümcem aradı sabah gidelim dedi. Ben de olur dedim tabii. Herkes evden bir şey hazırlayacak. Şöyle maya aldım. Ben poğaça yapacağım. Benim poğaçalarımı seviyorlar. O yüzden dediler sen poğaçayı yap. Ben poğaçayı hazırlayacağım şöyle. Kaç kere poğaça dedim. Yoğurt aldım. Evde vardı. O yüzden sadece bir paket aldım. Süt tozu aldım. Evet, süt tozu sağlıksız biliyorum canlar ama e, gerçekten kahvenin tadını sadece bununla alıyorum. Yani süt falan hiç hoşuma gitmiyor. Sadece makine kahvesinde süt hoşuma gidiyor. E, krema aldım. Humus aldım. Şöyle yine aynı şekilde pikniğe götürmek için e, mısır falan aldım. Ekmek aldım. Kıymam var burada bir kilo. Sonra şu yeni çıkmış bakın oğluşu aldım. Sonra yemekten sonra veririm yesin. Ee, bugün dolma yapacağım canım. Dolma istedi ve uzun uzun zamandır dolma yapmıyorum abartısız. Hatırlamıyorum bile ne zaman yaptım. Yani çok uzun bir zaman oldu. Bir sene olmuştur belki, şaka mı? Normalde pek sevmiyorum yeşil dolmayı ama o kadar canım istedi ki üstüne böyle yoğurtla falan.
Ben yoğurt yiyeceğim.
Sonra bunu aldım.
Anne ben yoğurt yiyeceğim.
Bunu çocuklara. Hemen duydun mu yoğurdu? Ha, bunu gördü.
Yoğurt istiyor. O yoğurt istiyor.
Diğerini görmedi.
Yoğurt
Ama şimdi ben çorba yapacağım annem. Sonra tamam mı? Bunu görmedi. Görmesin.
istiyor.
<laughs> Tamam annem. Bak sana elma aldım Zeyt. Limon aldım. Ee, yumurta, çay ve peynir poğaçalarım için.
Anne ne istiyor? Ne istiyor?
Ne annem?
Yoğurt istiyor.
Alışverişi yerleştirmeye başladım. Hemen kaldırayım, fazla bir şey yok zaten. Şöyle yumurtalarımı koyayım. Ne oldu annem? Elin kirliyse sil annem elini. Kirli mi elin?
Elma yiyeceğim, elma.
Elma mı yiyeceksin? Tamam anne sana soysun.
Elma yiyeceğim, elma.
Elma yiyeceğim, elma.
Evet, evet, evet.
Tamam, tamam, tamam. Gel anne başını yapsın.
Tamam, tamam, tamam.
Zeyt, anne yıkasın, gel buraya. Anne yıkasın onu.
Hı?
Anne yıkasın.
Ne?
Zeyt, yarın nereye gideceğiz biliyor musun?
He?
Piknik.
Pindik mi?
Evet, Aras'tan Ayaz'dan pikniğe gideceğiz.
Yerde.
Aras ve Ayaz gelecek. Buzdolabına başka bir şey girecek mi kız? Şu peynir girecek. Aras'tan Ayaz gelecek biliyor musun? Pikniğe.
Elma yemeyeceğim.
Neden?
Acıyor.
Acıyor. Zeyt, çekil annem, kapatayım orayı.
Baba diyor diye.
Zeyt, Zeyt, Zeyt. Zeyt, Zeyt, Zeyt.
Ne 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 ne.
Annem elma yemeyeceksen getir. Buraya koy. Getir elmayı.
Evet.
Limonlarımı buraya koy annem.
Yerine koyacağım.
Vallahi taşıyabilseydim daha çok meyve alırdım Zeyt. Bunu çöpe at anneciğim.
Ama
Çöpe at bunu.
kokusu kendi.
Hı?
Çok kokusu kendi.
<laughs> Çöp kokusu mu geldi? Ben o çöpü daha bugün attım Zeyt. Çok komiksin. Bunu nereye koyayım ki? Bunu yarın lazım. Hey ağzına alma. Evet canlar, ben şimdi akşam yemeğine başlıyorum. Bahsettim zaten, dolma yapacağım. Şöyle yarım kilo kıymam var. Ee, bir de pirinç yıkadım. Onu da ekleyeceğim. Yani pirinç ve kıyma karışımı olacak. Eğer e, iç harcım çok gelirse buzdolabında kabak da var. Kabak da doldururum. Ee, yani iki paket yapıyorum. Çok evet ama yarına kalırsa kendimle pikniğe götürürüm diye düşündüm. Sorun olmaz yani. Bir de yanına bir şey yapmayacağım. Hani sadece sarımsaklı yoğurt yapacağım. Bir de şey yapacağım. Adını siz getirin. Salata yapacağım. O yüzden böyle yiyeceğiz. Şimdi soğanlarımı, soğanımı doğrayacağım. Ama şey düşündüm ya, bu az mı acaba bir tane? Şöyle ince ince bir hemen doğrayayım ben bunu.
Asma kalkacaktı.
Ver bir anneciğim.
Tak ver ver ver.
Bak gel bunu içine koy, sarımsağı ezeceğiz şimdi, getir.
Tamam.
Ama senin gücün yeter mi?
Hı.
Bak o büyük al, bu küçüğünü al.
Şöyle.
Ez şimdi, bas. Tamam.
Seni büyükü, ben büyük.
Dankeschön.
Ben büyüküm.
Dur anne onu biraz kessin çünkü küçük o. Ver büyük.
Ver.
Ver keseyim, küçülteyim.
Ver.
Al. Sık.
Tamam.
Sık hadi.
Ala bak. Ala kuş.
Ay kesmeyeceğim anne, onu böyle yapacağım. Evet canlar, şimdi içerisine gördüğünüz kıyma, e, pirinç, rende, domates iki tane kullandım. Soğan, sarımsak, dereotu. Şimdi içerisine birazcık salça ekleyeceğim ama fazla değil. Şöyle yeterli yani. Bir kaşık diyelim. Öyle dolu dolu da değil. Zeytinyağı ekleyeceğim içerisine. Ve baharatları tabii ki de. Sonra güzelce ne yoğuracağım. Şöyle karabiber. Allah. Bayağı açıkmış, döküldü. Tuz. Kırmızı toz biber. Bir de birazcık vegeta ekleyeyim. Şimdi bunu güzelce ne yoğuracağım canlar. Şunu da alalım içine. Dolmalarımı Silex'te yapmaya karar verdim. Şöyle güzelce yıkamıştım hepsini. Şimdi içine dolduracağım. Sonra da salçalı sosunu hazırlayacağım. Şöyle ağzına kadar doldurmayalım zaten. Şişecek yani. Şöyle yeterli. Şöyle kapatalım. Normalde domatesle kapatıyordum. Sonra dedim ki neyse. Kapaklarını kullanayım dedim. Şöyle yapayım ben. Yani şu şekilde. Normalde de hiç kapaklı yapmıyorum biliyor musunuz? Yani domatesli yapıyorum da. Şöyle hepsini şimdi dolduralım.
Hadi seni kaçırmaya geldim.
Şunu bir durduralım. Ee, canlar bakın şöyle doldurdum. Bir de e, hemen soğan haşladım. Çünkü kıymam kalmıştı. O yüzden dedim soğan doldurayım. E, şu içindeki küçük şeylerini de içine attım böyle pişsin yeriz. Şu şekilde bir de e, sos hazırladım. İçinde e, ha biraz da zeytinyağı, neyse onu sonradan üzerine dökerim. E, nane, tuz, bir de salça işte. Suyla açtırdım. Şöyle silekse pişireceğim. Ay nasıl canım çektiyse anlatamam yani. Hmm. Güzelce ne pişsin.
Suyunu kontrol ederim. Az gelirse tekrar eklerim. Bir de kahve yaptım kendime bu arada. Buzlu kahve. Yemekler yendi. Zeyt Mirza'yla biraz aşağı indik. Yavaş annem. Şey, bugün hava sıcak diye kısa giydirdim de şimdi akşamüstü olduğu için hafif esiyor. Biraz sürsün çıkarız yine. Hay, dikkatli sür, tamam mı? Şimdi bacakların da çıplak olduğu için acır annem düşersin. <laughs> Işıklı ayakkabılarını da pek seviyor ya benim oğlum. Benim bal peteğim. Dikkat et, dikkat et aşkım. <laughs> Tamam. Çekelim. Birazdan da Semanur gelecek. Alışverişçilerde dolma çok yaptım diye dedim ki gel e, vereyim sana. Sürekli grup halinde konuştuğumuz için hani biliyoruz kim ne yemek yapmış, ne pişirmiş. O yüzden ona koydum kaba. Değil mi oğluşum? Semanur teyze gelecek birazdan. <laughs> Ay bismillah. Düştü. Canlar, ben şimdi poğaça yapacağım yarın için. Şöyle bir kilo hamur yoğurdum. Ee, peynirimi de hazırladım şuraya tatlı kasemin içerisinde. Ee, yarın bahsettim zaten, e, ailecek pikniğe gidiyoruz. Poğaçalar benden. O yüzden şimdiden hazırlayayım dedim. Doğum günü günü de e, bir gece öncesinden yapmıştım. E, sonra soğuduktan sonra böyle güzelce sarıyorum ve gerçekten yumuşacık kalıyor. O yüzden şimdiden yapacağım. Çünkü yarın muhtemelen saat bir buçuk iki gibi gideriz yani. Bu şekilde başlayalım. Bir yandan da Sihirli Annemi izliyorum. Burada da yumurta sarım var zaten.
Ah, afiyet olsun. Sağ ol ya. Peki onlar ne baba? Ha? Evet. Uf, iyi geldi. He. Ne onlar baba? Söylesene be hadi. Ya oğlum.
Gizlice televizyonu alıyorlar.
Betüş.
Arkadaşlar selamlar ertesi günden. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Rümeysa şu an e, video editliyor. Ve bu videoyu da benim açma sebebim kapanış videosu olacak. Biz işte biraz da kahvaltı yaptık. Ufak az, az e, atıştırmalık bir kahvaltı diyeyim size. Ve bugün pikniğe gideceğiz inşallah ailecek. İşte ablamlar olsun, kardeşlerim olsun, annem falan. Onlar hep beraber pikniğe gideceğiz inşallah. Zaten bir sonraki videolarını da görürsünüz. Öyle dedim, e, şöyle bir kapanış videosu olsun. Ee, daha kapatmadan önce şöyle bir sizlerin keyfini falan sorayım dedim. Nasılsınız, iyi misiniz, her şey yolunda mı? Bu arada yeni kameraya da fazla alışamadım. Şu an tutması falan. Şu an kamera ön tarafta, bu taraftan bakıyor. Bu arka tarafı da ekranı şey yaptık şu şekilde. Öyle yani. Ee, bu arada çok beğenmişsiniz kamerayla videolar falan güzel çıkıyor, daha kaliteli çıkıyor. Valla çok mutlu olduk. Biz bundan birkaç yıl önce yine böyle almıştık ama hiç becerememiştik. Ama e, aynısını şu an yine aldık. Bir sefer becerdik yani. Her neyse öyle dediğim gibi işte e, hazırlanıyoruz. Rümeysa dünden hemen poğaçalarını falan yaptı. E, işte öyle. Bakalım hayırlısı nasıl geçecek. Bu arada havalar da gerçekten çok güzel. Dün de öyleydi ve evvelsi gün de öyleydi. Evvelsi gün sanki biraz böyle biraz nemliydi. Ama yine de iyiydi yani. Bugün e, işçiler bayramı. E, bir Mayıs. İyi oldu ya. Boşuz, evdeyiz, eğleniyoruz. Güzel, hoş, çalışmıyoruz. <laughs> Öyle yani. Arkadaşlar e, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki video, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Kendinize dikkat edin. Can sağlıcı.